Evet sevgili dostlar, merhabalar. Evet, tekrar şu anda gene Ohri'deyiz ve Ohri'de burada kutsal sayılan Hristiyanlar için daha doğrusu kutsal sayılan Aziz Naum Kilisesi'ne geldik. Şu gördüğünüz alan, arkamda kalan alan Aziz Naum Kilisesi. Şimdi bu gösteren şu alan giriş alanı. Görüyorsunuz ne kadar bakımlı ve yeşillikler içinden kiliseye doğru geçiyorsunuz. Hemen sağ tarafta böyle bir göl mevcut arkadaşlar. Bu gölde de sandal turu yapılabiliyormuş. Kişi başı beş euro falan diyorlar. Şöyle size gölü göstermeye çalışacağım. Şöyle yakından gösteriyoruz gölü. Şöyle yakından bir gösteriyoruz. İşte şu göl görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu sandallarla gezi yapılabiliyor. Dedi, kişi başı dediğim gibi beş euro. Dedikleri bu yani. Burada bayağı kalabalık bir grup gelmiş. Bizimle beraber en az beş altı grup var burada. Türkiye'den gelen bu gruplar. Bu şekilde arkadaşlar. Bak sürekli gelen var. Geliş yönü. Bu tarafta gidiş yönü. Biz bu tarafa doğru gidiyoruz. Tabii yürürken her sağlı solu güzel çam ağaçları ve yeşillikler içinden böyle huzur bulabileceğiniz bir yer. Ve burada da bu Ohri Gölü'nü besleyen dereyi görüyoruz. Dere inanılmaz, müthiş, şahane. Şöyle gösteriyoruz. Yani çay diyorlar orada, dere. Berraklığını görebilirsiniz suyun.
Pardon, fotoğraf çekiniyoruz da biz.
Tabii ki böyle görünüyor. Bu tarafta akan tarafı, göle taraf.
İki tane çekti.
Abi, böyle insanlar bayağı yoğun burada.
Dört tane çekti.
Şurada bira içeceksin abi.
Böyle kalabalık bir alandan kiliseye doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Şu masa bizim abi. Emrah, gölün şeyin suyun içi para dolu.
Böyle bu şöyle bir şey göstereyim size. Bizim insanlarımız <laughs> kutsal diye gölün içine para atmışlar arkadaşlar. Şöyle yakınlaştığında görürsünüz. Gölün içine bozuk paralar dolu. Roma'daki çeşmeyi herhalde akıllarına geldi. O şekilde öyle kiliseye doğru gidiyoruz. Tekrar orada çekim yapacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar burada da böyle Ostrava Restoran'da bir köprü gördük böyle. Otantik güzel bir köprü. Şöyle bir çekeyim dedim orayı da. Bu şekilde. Her taraf yeşillik alan, her taraf göl. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar hemen geçiyoruz. Burası da bu şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, burası da kilisenin ön tarafı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan yukarıya bir yol çıkıyor kiliseye giriş. Burada bir sürü insan var çünkü rehberler eşliğinde gelmişler. Kalabalık ve sıcak. Şöyle burası da kilisenin ön tarafı arkadaşlar. Kocaman uçsuz bucaksız bir alan görüyorsunuz. Burası ön tarafı tam kilisenin. Bütün turist rehberleri anlatıyorlar işte. Kiliseyle ilgili bilgi veriliyor. Oradan da yukarıya doğru kiliseye çıkılıyor arkadaşlar. Çıkınca tekrar görüşeceğiz. Giriş anı şu anda tam kilise. Aziz Naum Kilisesi diye. Oradan içeri giriyoruz arkadaşlar. Şu anda kilisenin içindeyiz arkadaşlar. Sanki kiliseye değil de rehabilitasyon merkezine gelmiş gibisiniz. Yeşillikler içinde, göller içinde. Böyle çok harika bir yer. Temiz bir yer. Şimdi buradan da içeriye doğru giriş yapacağız. Her yerde tur rehberleri var, anlatıyorlar. Buraya geçiyoruz tabi.
Yapmak için burayı milli parka çevirdiler. Milli park yapıldı burası ve eserlerde vesaire. Şimdi baktığımız zaman şu yapılı
Böyle bir alan arkadaşlar. Oradan içeriye giriyoruz. Şu anda kilisenin tam içindeyiz arkadaşlar. Böyle bir yer, şahane bir yer. Ondan bakın bu çeşmelerin bir özelliği, dediğim gibi su içilebiliyor burada. Şu anda herkes kilisenin içini inceliyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekime devam. Aziz Naum'un kilisesindeyiz şu anda.
Bu şekilde burada da surlar var. Surlardan Ohri Gölü'nü net olarak görebiliyoruz. Bu şekilde şu size şu gölün parlaklığını net olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir parlaklığı var. İnanılmaz bir netliği var suyun. Çok temiz dediğim gibi. Böyle uçsuz bucaksız bayağı büyük bir göl. Kiliseyi de bu şekilde görebiliriz. <clears throat> Buradan tekrar etrafı şöyle göstereyim size. Şöyle biraz daha iç kısma doğru gidelim. Burada en azından yani beş on tane tur var diye düşünüyorum. Çünkü çok kalabalık. Hava çok sıcak. Erken saatte olmasına rağmen çok çok sıcak bir hava var. Ama buna rağmen her an dört yüz beş yüz kişiye yakın, daha da belki de daha fazla gruplar halinde insanlar geliyorlar buraya. Kiliseyi görmek amaçlı. Görüyorsunuz bu şekilde. Hani kilise ve etrafını böyle surlarla çevrilmiş yeşillik alanın içinde güzel bir yer arkadaşlar. Çok güzel hatta. Güzel demek biraz şey kalır. Çok güzel. Çok etkileyici gerçekten. Harika bir yer. Böyle alanını gösteriyorum size. Güzel güzel. Şimdi içeri girmeye gideceğim daha doğrusu. O zaman orada da çekime devam ederiz. Kilise oradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. İçeri doğru giriyoruz. Bu şekilde tavanı görüyorsunuz. Şekiller var bu şekilde. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tavanını şöyle tavanı çekiyoruz. Böyle bir alan. Böyle dar alandan giriyoruz böyle lahitlerin arasından iç kısma doğru. Ama çok kalabalık. Aşırı kalabalık olduğu için böyle herkes teker teker giriyor.
Bu iç alanı bakıyoruz böyle. Her yere girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Burası neydi? Burası da ayin odası herhalde, bilmiyorum ama böyle şekillerin olduğu bir yer. Görüyorsunuz bu şekilde. Burası da böyle şöyle bir yer arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şu anda Cankurtaran Kulesi var. Oradan çekim yapıyorum sizler için. Kilisenin ön tarafını, yeşil alanını bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Diğer tarafı da böyle bu şekilde çekebiliriz. Burası da deniz olan tarafı. Burası hep kilise arkadaşlar, bak. Bu şekilde.
Ya baba.
Tamam. <laughs> Böyle bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda Aziz Naum'u buldum. İşte bu. Heykel olarak bu şekilde yapmışlar arkadaşlar. Aziz Naum. Yanında da hemen çeşme var. Evet bu.
Üç buçuk metre.
Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz tekne turuna çıktık.
Baba ya ayağımı sürekli sinek
Şöyle size etrafı gezdirelim.
Baba ayağımı sinek geliyor.
Şöyle bakalım. Burada böyle tekne turu meşhur. Kişi başı beş euro. Göre geziyorsunuz bu şekilde. Bayağı güzel bir, bakın her tarafta tekne turu yapan insanlar görebilirsiniz. Genelde tabii turistler hepimiz. Çoğu da inanın Türkiye'den gelenler. Turların yüzde doksanı Türkiye'den gelenler. Bu şekilde böyle bir tur.
Suyun derinliği üç buçuk metreymiş.
Burada kardeşler su on on iki derece burada. Burada kaynaklar altı derece.
Hmm.
So it's, and you can also you can also drink this.
Su on on iki derece su sıcaklığı. Evet.
Bak.
Buraya akan, hani buranın kay-, e, besleyen kaynak içilebilen bir kaynakmış. Öyle bir sazlık var.
Çok güzel, evet.
Altı mis gibi tertemiz.
Bak baba elimi sokuyorum.
Akvaryum, evet.
Akvaryum gibi.
Bak baba elimi sokuyorum.
Şöyle yakınlaştırıyorum.
Cam.
Defne elimi sokuyorum havuza.
Bu Karabatakay.
Baba havuza elimi sokuyorum bak.
Evet.
Bak baba gördün mü, çok soğuk ama.
Evet, evet.
Ben yanına gelmek istiyorum.
Soğuk abi. Opa, we're going. Opa. Careful. Yes.
Abla elim uzanıyor mu?
Kızım.
E sen de soksana.
Ya.
Bak.
Just move a bit. Please.
En çok ziyarete gelen Türk mü burada? Burayı.
Türkler, Hollandalar.
Evet, çok soğuk.
Suya elinizi sokabilirsiniz.
Ah, ablam, lütfen otur.
Su inanın, suya şu anda elimi koyuyorum.
İnanılmaz soğuk.
Buz gibi su.
Bak burada burada.
Aşağıda on iki derece, bu ileriye doğru gittikçe, yani içlere doğru gittikçe altı derece düşüyor.
Do you want to take photo? Çek, çek.
Güzel. Su çok berrak, çok temiz.
Anne bak anne suya elimi sokuyorum. Çok güzel.
Güzel abi. Hı?
Su güzel. <laughs>
Bizde de azmak çayı var böyle. Aynı suda. O neredeydi?
What is
Antalya'da.
Evet.
Akyaka, Akyaka, Muğla.
Akyaka'dan da.
Muğla in Hatay, Bodrum.
Evet, orada.
Evet. I know. In Muğla you have also like this.
Aha, sodalı.
I know. In Muğla.
Ee, şöyle çok bekletirsen. Ama şu temizde kalmasın baba. Baba elim üşüdü.
Evet.
Ben şöyle.
Sazlıkların içinde böyle küçük kuş türlerinden görüyor.
Baba elini uzatacak mı?
Evet, ördek.
Üç metremiş Karabatak.
Elini uzat.
Karabatakmış. Öyle söylüyor kayıkçımız. Evet, burada geniş bir alana çıkıyor. Sazlığın içinden geçtik ve şu anda geniş bir alana çıkacağız. Oradan da herhalde dönüp şöyle.
Su yılanı var mı? Yılan.
Where is it coming from? Su yalan?
Yıl, yılan neydi o?
Şey de olma.
Oh yeah, snake, snake yalan.
Snake. Snake.
Snake, snake.
Video çektim de ben şey çekiyorum zannettim.
No, no, yok.
Baba ben, baba
Şuradan
No snake.
ben
You
Ha bak
buraya bakacağım.
understand English?
Aşağıya.
Bir daha ver. Şunu al, şunu al.
Şöyle geniş bir alana geldik. Burası da çok güzel bir yer.
Görüyor musun?
Evet.
Balık yok.
Balık.
Yok. You can see, no.
Balık yokmuş. Suda balık yokmuş.
Evet.
Ortaya alma da ben kenarda durayım da kenarda.
Böyle o tarafa doğru gideceğiz herhalde.
Fotoğrafın ortasına alma, tamam.
Dur kızım.
Seyredelim ya. Muhteşem.
Muhteşem ablam. We are going from this side, Sandra, we are going back from this side.
Burası.
Çok uzun
Ya üstümü ıslat.
Evet, prensesler de yanımda.
Burada üç buçuk metre.
Onlar da <laughs> burası
En derin.
Evet.
derin olan bölgeymiş bayağı bir.
En derin yere burası.
Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Çekime tekrar devam edeceğim arkadaşlar.
Dur, you will, you will see.
Altını gördün mü? Fokur diyor böyle.
Dur.
Bak. Allah Allah. Görmedin mi?
Dur abi.
Şuraya bak.
Aa, kızlar
Bak bak bak.
Gitme kızım, gitme.
gelmeyin. Burada kaynıyor işte.
Otur, now you will see.
Tamam tamam, şöyle bir
Çok mu sıcak?
Dur.
çekim yapayım mı?
You have abim.
Sıcak değil, soğuk, doğal su buradan alttan.
You have burada.
Çok mu?
Buradan da isteyin.
Anne niye
Otur and you will see burada.
Var mı?
yaklaşmayın diyorsunuz?
Hmm, tamam.
Evet.
Şey, batar, batar diye.
Buradan da gözüküyormuş.
Evet. Uh, ablam siz gel burada.
He.
Ha.
E
Uh, siz bak.
Bakın aşağısı fokur fokur
batarsa ne olur?
Siz bak burada.
kaynıyor.
Evet. Siz abim.
Kaynağın olduğu yere geldik arkadaşlar.
Siz bak burada.
Biraz onu şey yapsana şöyle.
Çekelim, çekelim.
Down there. You, I will go also.
Ha. Dur kızım, kaynağın olduğu yer burasıymış. Şöyle büyütüp.
Yani bu
Gördün?
Ya.
suyun içinde kaynak var ya.
Bu su is coming from dağlarında.
E bu su yani
İskandinav dağlarından geliyor.
Yes, and uh, under the toprak and it makes.
İskandinav.
Toprak emiyor, buradan
Evet.
Bakın suyun altı ne kadar berrak.
çıkıyor.
Bakın fokur fokur
Vay be. E o zaman bu su
Oturayım mı anne?
kaynağı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
temiz içilir. Temiz bu su.
Alttan fokur fokur kaynak.
İçilir. Kaynak suyu.
O evet abi.
Derin. Çok temiz bu.
Bu su içiliyormuş da söylediğine göre.
Ben
Otur.
Kaynak çok temiz.
Bak yok şimdi biz
Bak bak bak.
Şimdi değil.
Bakın çok netleştirdim, büyüttüm arkadaşlar sizin için.
Güzel. Çok güzel.
Bakın.
Alttan fokur fokur kaynıyor.
Ee, kilisede içtiğimiz su.
Hı?
Buradan mı çıkıyor ki?
Kilise burada yok.
Buralardan kilisede.
Kilise burada. You didn't see it when we were coming?
Ha, oradaki su. Oradaki su. Ay kızlar düşersin.
Uh, the water to kilise, evet, from
Suyun alt kısmı inanılmaz ya. Çok güzel.
Ay ne kadar tatlı su. Ha.
Evet.
Kaynağına geldik.
Vallahi.
Vallahi.
Su çok tatlı.
Bak baksana.
Su çok güzel.
Şey baksana baksana. Hiç gerek yok.
Giremiyor.
Böyle arkadaşlar.
Huh?
Bak. Ucunda, ucu de Arnavutluk sınırıymış be.
Arkadaşlar şu gördüğünüz kısımdan biz dönüş yaptık. Çünkü oradan bir yaklaşık yüz iki yüz kilometre, pardon yüz iki yüz metre ileriden Arnavutluk
Şey, kayak yap, belki su şifalı, bizim Türklerin hepsi
Yes, you can drink,
sınırı
içer.
drink how ooh, how do you say afiyet, how do you say?
varmış. O yüzden biz dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seyahatimizin sonuna geldik.
Titanic market.
<laughs> Sandal seyahatimizin. Suyun ismi Water Dream. Yani şey Kara Dünya, Water Dream dedi, Water Name dedi. O da Kara Dünya dedi yani. Onun ismi Kara Dünya'ymış. Suyun ismi.
Murat, nehrin kenarında restoranlar.
Nehrin kenarında da bu şekilde restoranlar bulunuyor arkadaşlar.
Güzel burası.
Burada oturup yemek yiyebilirsiniz. Ayağınızı suya sokup serinleyebilirsiniz. Yani bayağı bayağı güzel, evet. Bayağı güzel. Bakın hepsi suyun içinde böyle. Çardak türü şeyler. Hepsinin suyun içinde.
Now, Sabah there morning. When it's morning, Turkish people a lot.
Çok güzel yani.
In the morning. In the morning and in the evening there are a lot.
Bu şekilde arkadaşlar. Şu anda kayığımızı park edeceğiz. Kayık turumuz bitmiş olacak. Evet. Böyle de güzel bir yer. Bayağı da güzel. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Şu anda oh
Aa, havuzun altında para da var.
Gördük, önünden geçtik.
bu Kara Göl'ün üzerindeki balık e, çiftlik gibi bir şey
Hadi çabuk çabuk geç. Biz gidiyoruz, dönüyor musun?
Kara Dünya.
var burada. Kara Dünya gölün üzerinde. Bakın balık var, kocaman balıklar var, ördekler var. Böyle güzel bir geçiş var karşıya o. Restoran göstermiştim ya size, orası işte, oraya giriş buradan arkadaşlar. Bu şekilde.
Havuzun, havuzun altında paralar da var.
Kocaman da.